Evet, aynı soruyu soracağız efendim kendilerine. Eda Hanım, kimi tanımış olmayı isterdiniz, neden?
Ivana Sert'i tanımak isterdim. Moda tasarımı ile ilgili çok ilgileniyorum. Bu kadar.
Bu, evet. Ivana Sert, idolü o. Benim de idolüm, fena değil, Marilyn Monroe'ya benziyor. Elinizde sihirli değnek olsaydı neyi değiştirdiniz?
Ee, dünyada düşmanların olmasını istemezdim. Yani huzur dolu bir dünya, evet, huzur dolu bir dünya yapmak isterdim.
Barış olsun. Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Ve son yarışmacı Övünç Öner geliyor. Övünç Öner. Evet, Övünç kardeşim.
Evet.
Kimi tanımış olmayı isterdiniz, neden?
Ben de Atatürk'ü tanımak isterdim. Çünkü şu anda burada yaşamamızı, nefes almamızı sağlayan o, Türk halkını bize geri veren o yani.
Evet. Atatürk'ü tanımak isterdim diyor.
Evet.
Yaşamımızı, bugünkü varlığımızı ona borçluyuz. Elinizdeki sihirli değneği siz nereye değdireceksiniz?
Ben insanların bencil olmasını değiştirirdim.
Evet, bencillik kalksın diyor. Hep bana Rabbena olmasın. Paylaşımcı olalım diyor. Ben de aynı duyguları paylaşıyorum. Gelecekteki yaşamınızda başarılar diliyorum genç kızlar. Haydi bakalım.
Evet, aynı şekilde bu tarafa bakıyoruz. Tamam, ayarla.
Savaştepe Köprüsü'nden geçen trenler sel olur İzmir'e akar. İzmir'in denizi kız, kızı deniz, sokakları hem kız hem deniz kokar. Öncelikle dördüncü demeyeyim de sempati güzeli, çok sempatik bulunan Eda Gümüş hanımefendi bir adım öne, iki adım öne rica edelim. Evet. Eda Gümüş. Alkış bekliyoruz efendim.
Evet.
Eda'cığım bu tarafa.
Ta, e, güzellerin taçları hazır mı efendim? Tacını Gülşen Tekoğlu hanımefendi takacak.
Gülşen Hanım, Gülşen Hanım.
Evet, yakışır.
Gülşen Hanım buraya bakalım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Üçüncü güzel. İlk birinci Pide Festivali'nin üçüncü güzeli Aylin Aktaş. Bazıları attı mı bırakmıyor taş üstü taş. Üçüncülük tacını giyiyor genç kardeşimiz Aylin Aktaş. Al giyen on beş yaşında.
Efendim.
Evet, tacını takıyor Gülşen Hanım.
Evet, şöyle bakalım. Gülşen Hanım şöyle.
Gülşen Hanım.
Teşekkürler. Evet. Sayın Başkanım sağınızı doğru dönün.
Başkanımız da evet. Üçüncülük flamasını
Başkanım.
niçin durmuyor?
Başkanım buraya bakalım.
Birinci Pide Festivalimizin ikinci güzeli seçilen Say-
Bir dakika hocam. Altın takacağız.
Evet, hediyesi başkanımız bir altın ta- takıyor.
Başkanım. Evet. Başkanım yanda kalın takarken öyle takın. Buraya bakalım.
Kapat gel, kapat gel.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Çektik başkanım.
Evet, ikinci güzelimizi ilan ediyorum alkışlarınızla Selinay Çiti. Lütfen öne. Yine Gülşen Hanım taksın. Birincilik tacını da Banu Hanım takacak.
Aylin'cim biraz daha. Gülşen Hanım sola doğru, sola doğru.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bantı takalım sonra oluyor. Başkanım buraya bakalım.
Gülşen Hanım saçlarınıza, evet buyurun.
Başkanım buraya bakalım.
Buyurun takın altını efendim. Tacını takacağız. Evet.
Gülşen Hanım buraya bakalım.
Evet, hediyesi var mı başkanım?
Var var. Altın.
Yine bir altınla ödüllendiriliyor genç kızımız.
İlk Pide Festivalimizin birinci güzelini açıklıyorum. Tacını Banu Arabacı hanımefendi takacaklar. Açıklıyorum. Alkışlarınızla iki adım öne çıkıyor Damla Küçükakkaya. Evet. Birinci Pide Festivalimizin birinci güzeli Damla Küçükakkaya. Banu Hanım takacaklar.
Tacını takacak. Başkanım buraya bakalım başkanım.
Evet.
Buraya bakabilir miyiz?
Banu Hanım, siz onu takın ama bırakmayın. Tek tek alacağız şöyle. Şöyle. Evet. Teşekkür ederim.
Yine altınla ödüllendiriliyor. Birinci güzelimiz Yeni Pazar tarihine geçiyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.